Herkese merhaba arkadaşlar, ben Raşit. Assassin's Creed Syndicate bölümünde Thames şehrine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir hırsız hırsızımız var ama özür dilerim, sizlerle bir ilgimiz yok kardeşlerim. Şurada bir hırsız var, onu bir yakalayacağım. Tamam. Toplumsal olaylarımızı da halletmiş bulunmaktayız. Tamam. Şimdi Thames ne diyor lan? Aba. Aba polis kardeş, özür dilerim. Özür dilerim. Ben özür diledim. Sen kabul etmedin. Onun kafama taktı yine vurdum. Mal oldum tamam. Bakın yanda bir hazinemiz. Bunlar da bayağı güçlü yalnız ha. Çıp, o bıçak sesine bayılıyorum ya. Şunu aç. Şunu yağmala. Hoppa. Şurada da bir yazımız var. Bakalım. Tamam. Yolumuza kaldığımız yerden devam edelim. Normalde erkekle oynamayı düşünüyordum ama e, burada madem kızla bir kere başladık, onunla devam edelim diye düşündüm. Hemen şuradan bölümümüzün adı ne? Ödül avı. Ödül avımıza doğru yola çıkalım. Şu ana yoldan gidelim. Ana yoldan çünkü bize müttefik toplamamız lazım. Ekin karga bulmamız lazım. Ama sağda solda pek ekin karga görünmüyor. E bakalım. Haritada yeşille görünüyor biliyorsunuz. Ama bunun için bir ana yola çıkmam lazım. Ara yollarda çok fazla olmuyor. Polis abi merhaba. O geride birini öldürmüşler, haberiniz olsun. Bir bakayım. Yok, hala yok. Ne oldu? Kim o? Sivilleri koru. Bırak ulan sivili. Nasıl, korudun mu? Önemli değil, önemli değil. Hadi. Hadi eve gitsen. Aa tamam, köprüye çıkacağız. Şuradan köprüye atlayalım. Aslında trenimize de yetişebilir miyiz ya? Bir onu bir deneyelim.
Şunu ele geçirdik. Trenimize ne olur gitme. Ne olur. Ah, trenimiz hareket etti. Neyse. Uf, at çarptı. Şuradan nasıl geçeceğiz karşıya ben? Oh, boklu sulara da atladık. Bir güzel. Yol aramak yerine bu daha iyi yani, kestirmeden. Trenimize yetişseydik aslında iyi olurdu. Paralarımızı toplardık. Daha neyse artık ya. Şimdi sağımıza solumuza bir bakalım. Tren geliyor mu? Koşsak yetişiriz de görevimiz var ya. Hiç gerek yok. Lan. Bir an kafa üstü oraya dalacak sandım ha. Vallahi korktum. Şöyle bir bakalım. Yani neden çevremizde müttefik yok ki? Şöyle gizlice gidelim. Kardeşim. Ne oldu? Şu kaçak malları bir sabote edelim de. Nasıl sabote edeceğiz? Sabotaj. Ah. Kaçtı kaçtı. Lan diğer kaçtı. Ya oğlum. Görevi yine failledik sanırım. Değil mi? Aynen. Bölgeden. Heh, tamam. Aa, orada bak. Bir tane müttefik gördüm. Karaya çıkan da o müttefiki alalım. Hiç olmadı bir iki adam öldürse bize kar yani. Senden başka kimse yok mu?
Any goings on? Lead on.
Hadi bakalım. Ee, bakalım çevreye. Yok. Şimdi bu çete sığınağı diyor ama. Aa, çete sığınağı diğer yerin. Biz şuraya gideceğiz.
I will cross this street. Don't think I won't. This is blighter territory. Soon as I get over there, you're dead fucking meat.
Güzel başladık yalnız ha.
Hedef nerede? Hedefi yakala çabuk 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 çabuk. Oo, toplum polisiyle birbirine girdiler. Çok iyi. Abisi onu öldürme. Onu öldürme. Ben şu hedefi bir yakalayayım da dışarı çıksın. Biraz müsaade edelim. Oha. Nitro'ya bastı.
Woman is after me.
Oo, oo, ağır ol. Ağır ol. İn.
That's it.
Ulan.
Slow. A strange.
Sana al sana too slow.
Too slow. A strange.
Ananı.
Too slow.
What's odd? I wonder what that's about.
What in God's name?
Let's go for a
Tamam.
Get off me, you.
stroll.
Hedefi canlı getir. Nereye geçeceğiz?
Leave me alone.
Huh. Be quiet, would you?
Koş.
Can't a man do his work without being interrupted?
Maybe, if that man's work didn't also involve the police.
Atla. Tamam.
What exactly has the police involved?
İnşallah peşimizden kimse gelmez.
Help!
Tamam.
I'm trapped!
Nereye gideceğiz?
Somebody help me!
Sus lan. Abi bunu nerede görüyorsunuz siz? Bunu nerede görüyorsunuz siz?
I have some work for you.
Hah, tamam. Peşimize ekin kargalardan birini taktık. Güzel. Biz yolda kimse görmez ya muhtemelen. Çık lan, çık lan. Abi nasıl görüyor ya? Nasıl ya? Hah tamam, getirdik, güzel. Güzel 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 güzel. Tamam, hedefimizi canlı getirdik. Thank you friend. Frederick Abberline. Sahip çık bir daha onlara. Tamam, şehrin bu kısmı da bizim büyük düelloya geçebiliriz. Next. Çete savaşı mevcut. Hadi bakalım. Aa, tren rayı üzerinde. Şurayı işaretleyelim. Buralar tamam değil mi? Çete savaşına doğru yol alalım. Aa, kendi otomatik adı. Sus kız.
They're the only bonds that smell better after you've killed them.
Hadi bakalım.
I have a job for you.
I'm here!
Yalnız o nereye, nereye kaçıyor? Sen nereye kaçıyorsun? Hayırdır? İn lan aşağı.
Oo. Abi. Niye bu kadar çok adam var ya? Evet. Bir kez daha. Edith Swinburne. Ben sana gününü göstereceğim şimdi. Bu kez tabancaya daha sık başvuralım. Direkt şuna dalalım. Güzel. Tamam. Ee? Of. Oğlum cinler saldırdı ha. Yalnız ben onu öldürdüm. Liderlerini öldürdüm. Bak öldürdüm. Aa tamam. Çok saçma. Tamam, Thames şehrini ele geçirmişiz. Ha. Evet, bir şehri daha ele geçirdik. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ama benim anlamadığım çok garip bir şekilde ele geçirdik. Neyse, hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.